Brüksel'de toplanan Euro Bölgesi ekonomi ve maliye bakanları piyasalara su serpti. Toplantıdan Yunanistan'ın ikinci kez kurtarılmasını zorunlu hale getiren borç krizinin bölgeye yayılmaması için borç vadelerinin uzatılması ve faiz oranlarının düşürülmesi gibi tedbirlerin hayata geçirilmesi kararı çıktı. Uzmanlar krizin İtalya ve İspanya'yı tehdit altına aldığı yorumunu yaparken acaba borç krizi kontrolden çıkıyor mu?
No, and we are now indeed reinforcing our collective crisis response with these measures we have put forward, including the forthcoming decision on the enhancement of flexibility and scope of the European Financial Stability Facility.
Hayır. Biz şimdi ortak olarak krizle mücadelemizi koyduğumuz tedbirlerle güçlendiriyoruz. Bunların içinde Avrupa Finansal İstikrar Mekanizması'ndaki esneklik ve yetkinin de arttırılması dahil. Euro bölgesinde Yunanistan'ın ardından kamu borcu yükü en yüksek ikinci ülke İtalya'da kriz beklentilerinin artması piyasaları tedirgin etmişti.
Creo que es una buena señal la que se da en el día de hoy en todos sus aspectos, tanto en la flexibilización del mecanismo como en el reconocimiento de lo que ha hecho Grecia.
Bence tüm açılardan piyasalara iyi bir sinyal gönderdik. Esas olarak esneklik mekanizması ile ilgili olarak Yunanistan'ın bunu çoktan başardığını düşünüyorum.
Despite the latest market jitters over Italy, ministers here remain determined to quell speculation that the Eurozone's third largest economy is under threat.
Piyasaların İtalya üzerindeki gerginliğine rağmen burada bakanlar Euro bölgesinin en büyük üçüncü ekonomisinin tehdit altında olduğu spekülasyonlarını bastırmak için kararlılar.
What will be of concern is the increasingly unpredictable nature of this debt crisis and when and where it will end.
Esas endişeleri ise borç krizinin giderek öngörülmeyen doğası ne zaman ve nerede sona erecek?
Paul Hackett for Euronews in Brussels.